Merhabalar arkadaşlar, ben Betül. Jüpiter'in Kızı kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir, sağlıklısınızdır, her şey yolundadır. Şimdi arkadaşlar Mayıs ayını kapatırken 26 Mayıs 2021'de bir ay tutulması gerçekleşecek Yay burcunda. Bu oldukça etkili bir ay tutulması olacak. 6-8 ayımızı kadar, yani senenin diğer yarısını etkileyecek kadar mühim olduğunu söyleyebilirim. Şimdi biraz önce ateş gruplarını çektik. Koç, Aslan, Yay. Şimdi Boğa, Başak, Oğlak, yani topraklarla devam edeceğiz. Böyle ayırdım çünkü arkadaşlar bu ateş, su, işte bu elementler söylenmesi gerekiyor. Çünkü bizler ateş grupları, mesela ben Yay burcuyum, otomatikman ateş gruplarını etkilediği için böyle bölüm bölüm yaptım. İlk olarak Boğa burcuyla başlayacağız. Tarot öncesinde astrolojik olarak birazcık bilgi vermek istiyorum arkadaşlar. Şimdi bu tutulma Boğa burcunun özellikle yatırımlarla alakalı, ortak gelirlerle, kazançla alakalı bir desteği olacak. Bunu söyleyebilirim. Eğer bir beklediğiniz mal paylaşımı varsa, miras durumu varsa, nafakayla alakalı durumlar varsa bunlarla alakalı haberler alabilirsiniz. Maddi olarak mesela ortak birisiyle bir maddi ilişkiniz varsa bununla alakalı bir son da söz konusu olabilir. Hani bir bitiriş olabilir. Arkadaşlıklar gayet güzel. Yalnız sizinle mesafeyi koruyamayan, sürekli aşırı taleplerle size doğru gelen, karşınıza çıkan insanlara karşı biraz set çekmeniz gerekebilir bu dönemde arkadaşlar. Ama tabii bu iş arkadaşları da olabilir. Aksi durumda gerçekten iyi niyetiniz suistimal edilebilir arkadaşlar. Sevgili boğaların astrolojik durumu bu şekildeydi. Bakalım şimdi tarot kartlarımız bize ne söyleyecek bu konuyla alakalı. Evet. Tabii ki bu bir genel açılım olacak arkadaşlar. Kişiye özel bir açılım olmayacak. O yüzden uyanı kabul edin. Uymayanı sevgiyle evrene iade edin. Bireysel danışmanlık almak istiyorsanız açıklamalar kısmında telefon numaram ve Instagram adresim bulunuyor. Oralardan benimle iletişime geçebilirsiniz. Instagram adresim Jüpiter ve Tarot olarak geçiyor arkadaşlar. Benim diğer kanalımın adı. Evet, şimdi bakalım sevgili Toprak burcu olan boğa, yükselen boğa ve ay burcu boğalarla başlayalım. Ben de ay burcum boğa arkadaşlar. Bakalım bizler için neler olacak, <clears throat> neler olabilir, neleri öngörebiliriz. Tarot bir fal değildir biliyorsunuz arkadaşlar. Öngörüler vardır. Seçim hakkı sizindir. Bunlar bunlar olabilir. Bunları yaşamış olabilirsin. Bunları yaparsan böyle olur şeklinde bir takım önerilerde, öngörülerde bulunur. Evet. Şimdi bakalım boğalar için ne söyleyecek? Evet. <clears throat> Bakalım başlayalım biiznillah. Ha, bakın enteresan. Şimdi söylemeyeyim. Güzel. Şimdi <clears throat> arkadaşlar çok pardon. Şöyle bir durum var. Bir gitme, bulunduğunuz yerden ayrılma, bulunduğunuz yerden ayrılma gibi bir durumunuz söz konusu olabilir. Bu bir olay da olabilir, bir mevzu da olabilir, bir yer de olabilir. Yani iş yerinden ayrılabilirsiniz. Böyle bir olasılık var. Yani şunu söyleyeyim, bu ay tutulmasında daha önce planlamadığınız bir şey de olabilir bu. Daha önce hesaba katmadığınız bir şey de olabilir. Aniden bu ay tutulmasının etkisiyle böyle bir durum söz konusu olabilir diyor. Ya da başka bir ihtimal de şöyle söyleyebilirim arkadaşlar. Birilerinden ayrılmak, bu ortaklıksa ortaklığı bozmak, ilişkiyse ilişkiyi bitirmek. Yani böyle bir durumda söz konusu olabilir diyor ay tutulmasının etkisiyle. Yay burcunda olan bir ay tutulması arkadaşlar bu. Bunu söyledim mi bilmiyorum başında. Evet arkadaşlar, zaten devamında da şöyle bir şey var. Bakın bu ayrılık dediğimi tekrar ediyorum. İlişkiyle ilgili bir ayrılık olabilir, arkadaş ilişkisi olabilir, aileden ayrılmak olabilir, bir evden ya da iş yerinden ayrılmak. Her neyse buradaki ayrılık mevzusu, uzaklaşma mevzusu. Bu sizi gerçekten çok üzecek, evet. Sahiden soğukluk olacak. İlişki arasında olabilir. Dediğim gibi iş ilişkisi arasında olabilir. Belki ortaklığınız vardı. Bunlarla ilgili olabilir. Pardon arkadaşlar, zil çaldı. Devam ediyorum aynen. Şimdi burada şundan bahsetmiştik biraz önce. Evet, bir uzaklaşma, bir yerden ayrılma durumu söz konusu olduğunda biraz üzüleceksiniz. Biraz acı çekebilirsiniz. Ama bunun bilincinde olarak yaşanacak ya da belki de dediğim gibi daha önce kararlaştırmadığınız, düşünmediğiniz bir şey bile olabilir. Aniden gerçekleşecek bir şey de olabilir bu ay tutulmasıyla ama bunun olması gerekiyormuş arkadaşlar. Çünkü bakın sonrasında gelen kartlar da onu söylüyor.
Tek başına artık mücadele edeceksin. Yani bu tek başına mücadele dediğim insanlarla uğraşmayacaksın artık sevgili boğa diyor. Yani insanlarla uğraşmayacaksın. Kendi mücadelene, kendi hayatına bakmayı öğreneceksin ve bunu gösterecek hayat sana. Yani bu ay tutulması enerjisi bu yönde olacak ve soytarı kartıyla geldiği için de yeni başlangıçlara gebe bir durum söz konusu olacak. Buradaki ayrıldığınız iş yeriniz ise atıyorum yeni bir iş, belki de yalnız başınıza bir firmada çalışıyordunuz, ayrılıp kendi işinizi kurmaya karar verdiniz. Bunun gibi bir şey de olabilir. Ya da işte evliydiniz, ayrılmaya karar verdiniz. Evet, biraz acı çektiniz, biraz işte o sıkıntıyı tabii ki her türlü yaşanır. Ama sonrasında mücadeleye tek başınıza devam edeceğiniz ve gerçek bir sıfırdan yeniden bir başlangıç yaşayacağınızı söylüyor burası. Ve bakın öyle enteresan ki hani polyannacılık oynamak deniyor ya, insanlara bugüne kadar belki de bunu oynamamış olabilirsiniz. Belki de hani hayır demeyi bilmiyordunuz ya da işte diyemiyordunuz, artık her neyse. Buradaki olay ne biliyor musunuz? Artık bundan sonrası için, yani bu mevzulardan sonrası için muhtemelen bu 6 aylık belki 8 aylık süreç içinde olacak şeyler olduğu için güçlenerek çıkıyorsunuz arkadaşlar bu işin içinden. İmparator olarak çıkmışsınız. Kadın erkek hiç fark etmez. Belki de bu siyasi olarak da bir şeyin içinde olabilirsiniz. Bu konuda da güçleneceğiniz anlamına gelir. Diğer taraftan da hayatınızda bırakmak istediğiniz ya da bırakmak zorunda kalacağınız şeyler olabilirken diğer taraftan da sizin güçlenmeniz için size yol açacak, sizin önünüzü açacak, aydınlanmanızı sağlayacak ve en en önemlisi ise güçlenmenizi sağlayacak bir sebep olacak o terk ediş, gidiş ya da bırakış yani. Hayırlısı olsun arkadaşlar. Bakalım şimdi sevgili boğalar için Rumi ne söyleyecek? Ona bir bakalım. Bir mesaj versin. Boğa, yükselen boğa ve ay burcu boğalar için. Bu ay tutulmasıyla alakalı. Ay kartı geldi. Ay gökyüzündedir, yansıdığı suda değil. İşte burada ne diyor biliyor musunuz arkadaşlar? Net. Yani söylediği şu. Sizin bugüne kadar gördüğünüz ya da bildiğiniz, doğru sandığınız şeyler ondan sonra bu ay tutulmasıyla tüm doğruluğunu ve bu niteliğini kaybedecek. Ve artık siz onun bir yansıma olduğunu, aslında gerçek olmadığını ya da doğru olmadığını fark edeceksiniz diyor. Mesaj o kadar net ki ay gökyüzündedir, yansıdığı suda değil.
Öyle değil mi arkadaşlar? O kadar net bir cevap verdi ki. Evet, aldım, kabul ettim. Bütünün hayrına olsun inşallah diyorum sevgili Boğa burcu arkadaşlarım. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Ve şimdi sevgili diğer toprak burcu olan Başak burçlarıyla devam ediyoruz arkadaşlar. Evet sevgili Başak Burcu arkadaşlarım. Ben Betül. Jüpiter ve Tarot kanalımı, ah Jüpiter Tarot dedim yine, çok pardon. Jüpiter'in Kızı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Diğer kanalımın adı Jüpiter ve Tarot bu arada. O nedenle ağız alışkanlığı biraz daha eski olduğu için ister istemez onu söylüyorum. Umarım hepiniz iyisinizdir ve sağlıklısınızdır arkadaşlar. Bugünkü açılımımız şöyle. Mayıs ayını bitirirken zaten Mayıs videolarımı çekmiştim. Ay sonunda 26 Mayıs'ta, yani 2 gün sonra Yay burcunda bir ay tutulması olacak. Ve ay tutulmaları bizlerin hayatını diğer işte tutulmalara, yani şöyle söyleyeyim, yeni ay ve dolunaylara nazaran daha çok etkiler. Ve <clears throat> bununla alakalı bir açılım olacak. Öncesinde sevgili Başak burçlarını neler olacak astrolojik olarak onunla ilgili bir söyleyelim. Arkadaşlar Başak Burcu bu Yay burcu tutulmasından, ay tutulmasından hane ve aile ile ilgili etkili olacak. Yani burada bir yaşam tarzı değişikliği, aile ilişkilerindeki kalıcı değişiklikler söz konusu olabilir. Mesela <clears throat> birileriyle yaşıyorsanız aynı eve çıkabilirsiniz ya da hatta şehir dahi değiştirebilirsiniz. Özgürlük ihtiyacınız daha ön planda olabileceği için insanlarla da çok yakın ilişkilerde bulunmak istemeyebilirsiniz. Daha ziyade bireysel zaman geçirme eğiliminde olabilirsiniz. Bu süreçte arkadaşlar aile ve ilişkiniz arasında kalmanız mümkün olabilir. Çünkü bu tutulma ön plana ailenizi almanız gerektiğini işaret ediyor. Eğer partneriniz varsa partneriniz de bazı konuları çok abartıyor olarak düşünebilirsiniz ya da bunu yaşayacak olabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şimdi açılımımıza geçelim. Söylediğim gibi 6-8 aya kadar hayatlarımızı etkileyen bir tutulma olacak. Önemli bir tutulma arkadaşlar. Maddi manevi etkileyebilir. Bununla alakalı bakalım sevgili Başak Burcu arkadaşlarımızı nasıl etkileyecekmiş? Tabii ki bunlar genel açılımlar arkadaşlar. Genel okumalar, bireysel açılımlar değil. Danışmanlık almak istiyorsanız açıklamalar kısmında telefon numaram ve Instagram adresim bulunuyor. Oralardan benimle iletişime geçebilirsiniz. Instagram adresim Jüpiter ve Tarot olarak arkadaşlar. Ona da hani yanılgı olmasın. Çünkü diğer kanalımın adı Jüpiter ve Tarot. Evet. Şimdi başlayalım sevgili Başak Burçlarıyla biiznillah. Bütünün hayrına olmasını temenni edelim ve sevgili Başaklar, yükselen Başaklar ve Ay Burcu Başaklar için bakalım bu ay tutulması süreci sizleri nasıl etkileyecek arkadaşlar. <clears throat> Onlarla ilgili bilgi almaya çalışalım. Her zaman söylüyorum, tarot bir fal değildir arkadaşlar. Öngörüdür, seçenekleri sunar. Tercih sizindir. O nedenle böyle olmadı, aa bu çıkmadı değil. Böyle şeyler olabilir. Dolayısıyla siz bu konuda nasıl davranmalısınız? Sizi önden uyarır. Evet, bakalım. Sevgili Başaklar, yükselen Başaklar ve Ay Burcu Başaklar. <clears throat> Bakalım. Oo. Güzel bir başlangıç ama biraz <clears throat> bakacağız, oraya bir kart çekmemiz gerekebilir. Erken söylemeyeyim. Şimdi arkadaşlar <clears throat> bu ay tutulması biraz önce de zaten astrolojik olarak da söylemiştim. Aile hayatınız, ev hayatınız ve ilişkiniz demiştik değil mi? Şimdi burada da bir evden bahsediyor. Bir bütünleşmeden bahsediyor. Buradaki ev aynı çatı altına gelme olabilir. İşte biriyle, partnerle. Diğer taraftan evlenmek olabilir. İşte aynı evde yaşamak olabilir. Ya da ev hayatında daha da bir bütünlük sağlayacağınızı söyleyebiliriz. Yani böyle bir ihtimalin olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi buradaki kadın erkek hiç fark etmiyor arkadaşlar. Genel açılım yaptığımız için burada da bir Aziz var çünkü. Azize ve Aziz. Şimdi arkadaşlar şurada şöyle bir durum var. Burada da acı çeken, bütünlük için acı çeken biri var. Şimdi şöyle değişik bir hikaye var burada aslında. Evlenmek isteyen, geleneklerine bağlı ama böyle sessiz, sakin, daha içe dönük bu yapıda bir insansanız ya da partneriniz böyleyse ona göre alın arkadaşlar. Çünkü burada bir net bir şekilde sevgili Başaklar'da bir ilişki var. Yani bir partner, eş de olabilir bu. <clears throat> Bu kişi her kimse, diğer tarafta da açıklayacağım burayı. Diğer tarafta da yine evlenmek isteyen olabilir, evli olabilir. Bu bahsettiğim ilişki evlilik de olabilir. Yani bir değil birçok ödün vermiş olması gerekiyor. Kendisinden ödün vermiş olabilir, hayatından ödün vermiş olabilir, karakterinden ödün vermiş olabilir vesaire vesaire. Şimdi burada bu iki kişi arasında bir sıkıntı var. Bir acı çekme, bir uzak kalma durumu var. İşte uykusuz geceler, belki kötü rüyalar, bir türlü bütünleşemeyen bir hikaye görüyorum burada arkadaşlar. Evet, bunun için savaşacaksınız muhtemelen. Muhtemelen sevgili Başaklar bu Yay burcu ay tutulmasında aynı eve, aynı çatı altına girmek istediğiniz ya da evlenmek istediğiniz ya da evliyseniz o insanla bütünlük, tekrar eski enerjinize kavuşmak için çok büyük çaba sarf edilecek. Taraflardan biri dediğim gibi içine dönük ama aynı düşüncede aziz ve azize olarak çıkmışsınız. Diğer taraftan ödün vermesi gereken bir taraf var. Diğer tarafta daha çok içe kapanık, sanki hareketsiz gibi duruyor. Ve burada ya da bu dua eden pozisyonda da olabilir. Yani bunu da söyleyebilirim. Yani burada bir sıkıntılı bir süreç var. Şimdi muhtemelen bu ay tutulmasıyla beraber bu sıkıntılar yaşanacak maalesef arkadaşlar. Ama bunun da yaşanması gerekiyor. Belki de şu duruma geçebilmek için bunlardan geçilmesi gerekiyor. Bakalım, ben şimdi ilk defa bir sonuç, yani bundan sonraki süreci merak ediyorum Başaklar için. Evet, aşıklar kavuşuyor. Çok güzel. Ya bunun üzerine kart çekmeme gerek yok diye düşünüyorum. Hani ne olabilir? Bu kadar eziyet çektikten sonrası ne olacak dediğimde aşıklar kartı geldi. Gayet güzel. Evet, şimdi Rumi'den bir tane mesaj alalım. Yani aşıklar kavuşuyor sonuç itibariyle ama bu tarz bir dönem olacak sizin için bu ay tutulmasıyla beraber. Bu tekamülün size getirdiği bir süreç. Yani bunun yaşanması gerekiyor arkadaşlar. Bunu alıp kabul ederseniz kolay atlatırsınız. Ama sürekli yakınırsanız, isyan ederseniz bu süreç size daha ağır gelir. Onu da söylemedi demeyin. Evet, bakalım Rumi sevgili Başaklara ne mesaj verecek bu ay tutulmasıyla alakalı ya da bu süreçle alakalı. Şeytan dedi. Saplantılarınızın kaynağı kendi egonuzdur. Arkadaşlar ben burada taraflardan birinin egolu olduğunu düşünüyorum. Zaten düşünüyordum açılımda ama şeytan birazcık bunu onayladı. Taraflardan birisi Ben şunu söyleyeceğim. Yani biraz ego sahibi, biraz böyle işte ben yapmam, işte ben özür dilemem, ben gitmem, işte ben ödün verdim bu kadar yeter. Ya da bu kişi olmak zorunda değil, genel olarak söylüyorum. Böyle bir durum söz konusu olabilir. Dolayısıyla bu dönemde, bu süreçte bunu yaşayabilirsiniz. Ancak bu ego biraz törpülenirse, her iki tarafta da varsa bunu da deneyin arkadaşlar. Sizde de varsa bunu törpülemeyi deneyin. Rumi söyledi. Çünkü bu eğer törpülenmezse ilişkide aynı kör kuyu devam eder. Evet, aldım kabul ettim arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Ve sevgili oğlaklarla devam ediyoruz. Son toprak burcumuzla devam edeceğiz bu ay tutulmasıyla alakalı. Evet sevgili oğlaklar, hepiniz hoş geldiniz Jüpiter'in Kızı kanalıma. Umarım hepiniz iyisinizdir ve sağlıklısınızdır. Evet arkadaşlar, bugün toprak gruplarından son olarak sizlerle devam ediyoruz. Oğlak burçları 26 Mayıs, yani bu Mayıs ayının sonuna giderken bu süreçte neler yaşayabiliriz? Bununla ilgili tarot açılımı yapmadan önce astrolojik olarak da sizi bilgilendirmek istediğim kısacık bir mevzu var. Arkadaşlar, tutulma sizin ruhsal anlamda bir miktar zorlayacak. Zaman zaman iniş çıkışlar yaşayabilirsiniz, onu söyleyelim. Bu arada özellikle iç dünyanıza yönelmek, ibadet etmek, meditasyon, yoga, işte artık inancınıza uygun her neyse metinler okumak olabilir. Sizi daha çok rahatlatacaktır. Depresif hissettiğinizde arkadaşlar vücudu hareketli tutmaya, belki spor yapmaya, belki egzersiz yapmaya hani meyil ederseniz sizin için size daha iyi geleceğini söyleyebilirim. Aynı zamanda her sözü, her lafı, her yazıyı ciddiye almayın. Gerektiğinde bu kişiler, işte etkilendiğiniz kişileri yok saymayı öğrenmelisiniz. Kardeş ya da yakın akrabalarla konuşmalarda ufak tefek meseleler olabilir. Biraz geçici olarak büyüyebilir ama bunlar da çok büyük sıkıntı yaratmaz diye düşünüyorum. Evet, şimdi arkadaşlar <clears throat> sevgili oğlaklar, söylediğim gibi 26 Mayıs ay sonuna doğru giderken bir ay tutulmamız olacak ve bizim 6 ile 8 ay kadar bir süremizi etkileyecek. Yani senenin diğer yarısı muhtemelen bunlarla uğraşabiliriz. Kolektif bir açılım olacak tabii ki. Genel bir açılım olacak. Kişiye özel açılım değildir. Kişiye özel açılım için danışmanlık almak istiyorsanız açıklamalar kısmında telefon numaram ve Instagram adresim bulunuyor. Oralardan benimle iletişime geçebilirsiniz. Bu arada Instagram adresim Jüpiter ve Tarot arkadaşlar. O benim diğer kanalımın, yani daha eski olan kanalımın ismi.
Evet, şimdi sevgili oğlaklar, yükselen oğlaklar ve ay burcu oğlak olan arkadaşlarım. Sizler için niyet aldım. Başlayalım biiznillah. Sizlerin bu ay tutulmasından nasıl etkileneceğinizi bir öğrenelim. Bakalım size neler söyleyecek sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım. Bakalım sizler neler yaşayabilirsiniz. Tarot bir fal değildir arkadaşlar. Tarot öngörüler söyler, verir. Sizin seçim yapmanız beklenir. Tercih tamamen sizindir. Evet. Şöyle. Ay, karıştırırken böyle bir bayağı bir çoklar çünkü. Elime sığmıyorlar. Eller de küçük. <laughs> Evet, bakalım sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım. Dediğim gibi yükselen Oğlak ve Ay Burcu Oğlak olan arkadaşlarım da bu videoyu izleyebilir. Bakalım, başlıyoruz. Büyücü katılım. Şimdi Oğlakların ruhsal olarak sıkıntılı olacağını astrolojik olarak da söylemiştik. Zaten ruhsal bir sıkıntı söz konusu olabilir önümüzdeki süreçte, yavaştan başlayabilir arkadaşlar. Şimdi şöyle söyleyeyim sevgili Oğlak arkadaşlarım, sevgili gönül dostlarım. Şimdi ikili bir durumdan bahsediyor arkadaşlar. Bu parasal olabileceği gibi, evet burada sadece paradan bahsetmiyor aslında. Hayal kartı geldiği için üzerine. Bir takım hayallerinizle, hani yapmak istediklerinizle yapamadıklarınızın arasında bir durum olabilir. Ya da işte hayal ettiğiniz hayatı yaşamıyor olabilirsiniz. Bunun ikileminde kalacak olabilirsiniz. Öyle bir enteresan bir şey hissediyorum ki, yani hani burada bir kadın var mesela, işte buradaki kadın, kadın olmak zorunda değilsiniz. Dinleyen erkek kadın hiç fark etmez. Burada bir kadın erkek işte birbirlerine sarılmış. O da işte onlara imrenerek bakıyor. Şimdi buradaki tasvir edilen şeyi yaşamak zorunda değilsiniz. Sadece ben buradan aldığım duyguyu anlatmaya çalışacağım size. Hani şu anki bulunduğunuz durum ya da yaşadığınız hayat ya da birlikte olduğunuz kişi her neyse sizin hayalinizde olan şey değil. Hayalinizi yaşamıyorsunuz. Yani sanki burada bu ay tutulmasıyla bunun daha net farkına varacağınız bir şey hissediyorum ben burada. Yani ya ben ne işim var burada? Hadi ya da neyse bu insanla ben ne yapıyorum? Ya da neden bu işi yapıyorum? Benim hayalim bu değildi vesaire vesaire. Hani buradaki konuyu siz kendi konunuza göre alın arkadaşlar. Çünkü mükemmel enerjiniz var aslında. İçsel enerjiniz, içsel olgunluğunuz. Zaten Oğlak burçları olgun insanlardır.
Hani oturmasını kalkmasını bilirler, nerede nasıl davranacaklarını bilirler, ticari kafaları iyidir. Parayla ilgili parayı iyi yönetmeyi bilirler vesaire. Şimdi burada konunuz her neyse aslında bununla alakalı kendinizi gayet olgun hissediyorsunuz. Yani ilişkiyse ilişki, işse iş, hani her konuda aslında tam hissediyorsunuz. Huzurlu hissediyorsunuz. Sevgi ise dediğim gibi sevgiyi verebildiğinizi düşünüyorsunuz. Ama bunu alamadığınızı, işte bakın burada büyücü ve katılım geldi. Yani karşınızdaki kişinin, artık bu partner olabilir, işte ortağınız olabilir. Bunu veremediğinden şikayet edeceksiniz gibi görünüyor. Yani belki de buradaki mesajlar şu olabilir. Bu hayalinizi yaşamak istediğiniz şeyi yaşamalısınız. O zaman bu huzura kavuşacaksınız diyor. Karşı taraftan bir şey bekleme diyor sanki. Ben bunu hissediyorum ve diyor ki sevgili oğlaklar, eğer gerçekten bir hukuki bir durumunuz varsa, bir mahkeme durumunuz, işte ne bileyim bir dava, bir boşanma davası, ne bileyim hukuki bir ceza davası, artık ceza hukuku, artık her neyse, buradaki mevzuya yoğunlaşmak zorunda olduğunuzu görüyorum ben. Şu var aslında. Şuradaki bu iki özel kart sizsiniz. Burası etrafınız, hayatınız. Yani aslında buradaki mevzu şu. Hayallerini yaşayamadın mı? Hala zamanın var, yaşa. İkilemde kalma. Bu ay tutulmasıyla artık önünü aç. Çünkü zaten güneş kartı var. Sen zaten güneş gibisin. Senin böyle bir potansiyelin var. Zaten sen bu olgunluğa erişmişsin. Artık bir şeyleri yaşama vakti gelmiş. Etrafındaki insanların sana hak vermesi, destek vermesi ya da karşındaki insanın sana hak vermesi, işte seninle olması, yanında olması şart değil diyor burada kart. Evet, bunu bekliyor olabilirsin ya da bekliyor olacaksın bu dönemde. Ama bu mahkeme ise eğer, bu kaçınılmaz. Buna yoğunlaşmak zorundasın ve bu eğer bir bitişse, bitmesi gereken bir şeyse, bir evlilikse belki bitmesi gerekiyor arkadaşım. Bunu söylüyor. Eğer değilse, bu bir evlilik değilse, herhangi bir şekilde bir miras davası, farklı ceza davası, her neyse bir şeyse, buna yoğunlaşırsan, bunu temizlersen sen zaten rahat olacaksın. Kimsenin desteğine ihtiyacın olmayacak dedi. Yani buna yoğunlaşman gerekiyor dedi. Her ne davaysa bu arkadaşlar, yoğunlaşmanız gereken bir davanız var. Aksi takdirde hayallerinizi yaşamak size uzak görünüyor bu ay tutulmasında. Şimdi bakalım Ben doğrucu Davut yani. Ben söylüyorum arkadaşlar. Danışanlarım da beni çok iyi bilir. Ben öyle kıvıramam. Neyse onu söylerim direkt olarak. Evet, şimdi Rumi bakalım sevgili oğlaklara ne mesaj verecekmiş. Ona bir bakalım. Bu ay tutulmasıyla alakalı. Dinarların altılısı Yakut Rabbimizin sadakasıdır. Şimdi arkadaşlar inanç boyutu herkese göre değişir. Kimi meditasyon yapar. Biraz önce astrolojik olarak da söylemiştim. Sizin ruhunuzu güçlendirecek şeyler yapmanız gerekiyor. Meditasyon olur, dua olur, Allah'a yakınlık olur, yoga olur. Artık ne size iyi geliyorsa, ibadet anlamında, ilahiye yakın olma anlamında hangisini yapmak sizin işinize geliyorsa onu yapabilirsiniz. Zikir yapabilirsiniz, ritüel yapabilirsiniz. Dediğim gibi ne size uygunsa onu yapın. Çünkü buna ihtiyacınız olacak diyor bu ay tutulması süresince ve belki de işleriniz zor gibi görünse de belki de kolay atlatacaksınız bu sayede sevgili Oğlak Burcu arkadaşlarım. Evet arkadaşlar, aldım kabul ettim. Bütünün hayrına olsun. İnşallah tüm hayırlı dualarınız kabul olsun. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.